Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bugün yedinci sınıf Türkçe genel tekrar videolarının dördüncü serisiyle sizlerleyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hız kesmeden devam ediyoruz. Deyimler ve atasözleri. Bugün her zamanki gibi konuyu ilk önce işleyeceğiz. Daha sonra konuyu pekiştirmek için örnek sorularla videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Hız kesmeden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, deyimler ve atasözleri. Bir, deyimler. Şimdi deyim ve atasözleri arkadaşlar, soru kalıpları genellikle bunları ayırt etme tarzında gelse de farklı sorular gelebiliyor. O yüzden bu derste birazcık sonuna doğru ayırt etmenin yolları üzerinde konuşacağız arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde başlayalım. Bir, deyimler. Hemen bir tanımına bakalım. Bir olayı veya durumu daha somut bir şekilde ifade edebilmek için kullanılan kalıplaşmış, önemli arkadaşlar, söz öbeklerine deyim denir. Şimdi kalıplaşmış diyor arkadaşlar. Yani kalıplaşmış diyorsa ben bunu değiştiremem mantığını edinmem gerekiyor. Ve bir durum olması gerekiyor bunun deyim olabilmesi için. Burası anlaşıldı. Şimdi özelliklerine gelin bir bakalım. Özelliklerinde de farklı bir şey demiyor bize. Bakın, baktığımız zaman kalıplaşmış olması gerekiyor. Anonim sözler olması gerekiyor. Yani söyleyeninin belli olmaması gerekiyor. Kalıplaşmış, söyleyeni belli olmayan yani anonim sözler değiştirilemezler. Genellikle, bakın tamamı demiyor. Genellikle mecaz anlamlı. Buna dikkat edin bak. Gene bu mecaz anlamlıdır, tamam deyimdir mantığından ziyade genellikle mecaz anlamlı olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi notumuza bir bakalım. Durumu somutlaştırmak için, bakın durumu somutlaştırmak için deyimler farklı şekilde kullanılabilir. Şimdi üç farklı şekli var arkadaşlar. İlkini inceliyoruz beraber. Şimdi mastar halinde deyimler. Şimdi mastar, yani mastar halinde deyimler demiş. Ne demek arkadaşlar? Bakın mak ve mek demek değil mi? Mastar eki, eklerimiz neler bizim? Mak veya mek. Şimdi bunlarla kurulanlar varmış. Hemen bakıyorum. Kulak kabartmak. Makla bitti. Kabuğa çekilmek. Mekle bitti. Olmayacak duaya amin demek. Bakın mekle bitti. Saçını süpürge etmek. Bakın mekle bitti. Demek ki deyimlerin farklı şekilde kullanıldığını biliyorum ben. Bunlardan ilki mastar halinde olan deyimlermiş. Şimdi arkadaşlar şurada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Bize soru kalıplarında şu şekilde geliyor genellikle diyeyim artık.
Deyimlerin aa, deyim veriyor bize. Bu deyimin anlamını soruyor. O yüzden sizin yapmanız gereken sözcüklerden, sözcüklerden deyim ve atı, deyimler ve atasözleri sözcüğünden sizin bol bol bunlara aşina olmanız gerekiyor. Anlamını az da olsa bilmeniz gerekiyor. Burada verilmiş olduklarımız anlamlarını değinelim. Siz de farklı olarak evde bunların anlamlarına bakınız arkadaşlar. Şimdi kulak kabartmak bir konuya hakim olmak anlamı var. Yani o konuyu anlamak için oraya dikkat kesilmek anlamı var. Bir de bir. Devam ettik. Kabuğa çekilmek. Yani alakasız olmak. Bir konu var, bir olay var. Bu duruma yani kendi kabuğuna çekilmek. Benim o olayla alakam yok. Bana ne tarzında bir anlam ifade ediyor arkadaşlar. Olmayacak dua amin demek. Mesela bir iş vardır. Bu iş imkansızdır. Biz bu imkansız işi ifade etmek için olmayacak duaya amin demek diyoruz. Bakın burada mecazlı bir anlatım var. Kulak kabartmakta mecazlı bir anlatım var. Kabuğa çekilmekte mecazlı bir anlatım var. Saçını süpürge etmekte de aynı şekilde mecazlı bir ifade var. Genellikle annelerimizin bizim için elinden geleni yaptığını dile getirmek için saçını süpürge etmek deyimini kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen hız kesmeden devam ediyorum. Bir de söz öbeği halinde deyimlerimiz var arkadaşlar. Bunlar ayağının tozuyla, ayağının tozuyla, bardaktan boşalırcasına. Bakın arkadaşlar bunlar ne mekmakla bitiyor, ne bir cümle özelliği gösteriyor. Sadece söz öbeği halinde kalmış deyimler. Ayağının tozuyla, bardaktan boşalırcasına, deli saçması gibi söz öbekleriyle kullanılan deyimler de var arkadaşlar. Şimdi ayağının tozuyla yani bir işi bitirmeden, yani bir işi bitirmişsindir. Ek bir iş çıkmıştır. Ha, ayağımın tozuyla dersin şu işi de halledeyim. Yani sıcağı sıcağına halletmek anlamı var. Bardaktan boşalırcasına. Mesela yağmur yağdığı zaman, aşırı yağmaya başladığı zaman biz ne deriz? Bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyor deriz arkadaşlar. Deli saçması ya saçma, mantıklı olmayan, tamamen boş anlamlarını içerir deli saçması da arkadaşlar. Devam ettim. Cümle halindeki deyimler varmış bir de arkadaşlar. Bunlar bir cümle özelliği gösteriyor artık. Cümle olarak görüyorum ben bu deyimleri. Dostla alışverişte, dostlar alışverişte görsün. Saldım çayıra, Mevlam kayıra. Bunlar da arkadaşlar cümle halindeki deyimler. Yani artık bir cümle özelliği gösteriyor tek başına bu deyimler.
Evet arkadaşlar, iki atasözleri. Önce bir tanım yapıyoruz, sonra devam ediyoruz. Atalarımızın yüzlerce yıla dayanan tecrübelerinden türemiş öğüt vermeyi. Evet arkadaşlar, burası çok önemli. Deyimler ve atasözlerini ayıran önemli nokta budur. Öğüt vermeyi amaçlayan kalıplaşmış sözlere denir. Şimdi şöyle bir bakalım. Atalarımız söyleyecek, uzun yıllar geçecek ve bunlar atalarımızın tecrübesi olacak. Aynı zamanda bize ders, ders vermesi gerekecek ve kalıplaşmış olacak arkadaşlar. Olay basit. Şimdi deyimlerde ne vardı? Kalıplaşmış vardı. Bir olay veya durum var mıydı? Vardı. Ama atasözlerinde deyimleri ayırt edici en önemli nokta, biri öğüt veriyor, biri vermiyor. Ve biri genellikle makmekle bitiyor, biri bitmiyor mantığıyla ayırabilirsiniz arkadaşlar. İyilik eden iyilik bulur. Bugünün işini yarına bırakma. Ayağını yorganına göre uzat. Şimdi iyilik eden iyilik bulur. Burada mecazlı bir anlatım var. Ya şimdi sen birine iyilik yaparsan onun karşılığını bir gün elbet alırsın anlamında bir öğüt var. Bugünün işini yarına bırakma. Bu gerçek anlamıyla kullanılmış bir atasözüdür arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir işi erteledikçe o iş artık uzadıkça uzar. O yüzden de atalarımız bize ders vermek için, tabi uzun yılların da bir birikimi var, bu şekilde bir deyim oluşturmuş arkadaşlar. Ayağını yorganına göre uzat. Yani bu da mecazlı bir ifade. Yapamayacağın, yani sana maddi yönden ağır gelen işleri yapma anlamında kullanılmıştır arkadaşlar. Kısa bir hatırlatma yaptıktan sonra sorularla devam edeceğiz arkadaşlar. Deyimler sadece durumu, az önce demiştim zaten, sadece durumu somut bir şekilde ifade ederken, sadece durumu somut bir şekilde ifade ederken atasözleri ise öğüt vermek için kullanılır. Bakın arkadaşlar, dikkat edin, soru olarak karşınıza geliyor. İkisinin ayrımını iyi bilmeniz gerekiyor. Atasözleri ve deyimlerin çok olmayacak şekilde bazı atasözü ve deyimlerin anlamını bilmek zorundasınız arkadaşlar, bu konuya hakim olabilmek için. Evet, vakit kaybetmeden devam ediyorum. Soru bir. Aşağıdaki deyimlerin hangisi bir şey için çok emek harcamak anlamına gelir? Evet, soru kalıbının ilki bu şekilde arkadaşlar. Bakıyorum, bir şey için çok emek harcamak anlamına gelir. Etekleri zil çalmak, yani bir o iş için veya olay için, herhangi bir durum için aşırı heyecan, değil mi arkadaşlar? Aşırı heyecan söz konusu. Devam ediyorum. Alın teri dökmek, alın teri dökmek, bakıyorum. Bir iş için emek harcamak, emek harcamak.
Emek harcamak. Zaten benim de ne diyordu öncülümde? Bir şey için çok emek harcamak. Direkt yakaladım. Emek harcamak. Aldım. Cevabımız bu ama devam edeceğiz. İpe un sermek. Yani imkansız bir işi, imkansız bir iş üzerinde çalışmak. Hazıra konmak. Yani birileri getirmiş, hazırlamış. Sen o yapılan işin üzerine geliyorsun, konuyorsun anlamı var. Bir emek harcamakla durum yok. Emek harcamakla ilgili net bir durum Bursa şıkkında var arkadaşlar. Evet, soru iki ile devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki deyimlerin hangisi her işe karışmak, her işe karışmak anlamı vermektedir demiş. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Burnunu sokmak, her işe maydanoz olmak, her işe e, bir şey, bir fikir yürütmek, her e, konu hakkında bir fikir yürütmek anlamları var arkadaşlar. O yüzden doğru cevabım direkt Adana ama diğer şıkları da inceliyorum. Burun kıvırmak, beğenmemek anlamı var arkadaşlar. Beğenmemek anlamı var. Burnundan solumak, sinirlenmek arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu tür sorularda tek birer kelime bilmeniz soruyu çözmeniz için yeterlidir. O yüzden bir kere okuduktan sonra akılda kalıcılığı yüksektir o atasözlerin. O yüzden sözlüğü açıp bir kez, en az bir kez olsun bakıyorsunuz arkadaşlar. Burnu havada, yani kendisini havalı göstermek anlamı var arkadaşlar. Devam ediyorum soru üç ile. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi zorluklara katlanmazsan iyi bir başarı elde edemezsin anlamı vermektedir? Zorluklara katlanmazsan iyi bir başarı elde edemezsin anlamı vermektedir. Hemen bakıyorum. Rüzgar eken fırtına biçer. Yani ne yaparsan onu bulursun anlamı var. Damlaya damlaya göl olur. Biriktire biriktire o biriktirdiğin şey paraysa paran çoğalır veya o biriktirdiğin şey iyilikse iyiliğin artar anlamına geliyor. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani bir çalışan kişiyle iki kişi çalışan bir iş aynı anda bitmez değil mi? Bir, e, bir kişiyle yapılan iş daha uzun sürede biter. İki kişiyle yapılan bir iş daha kısa bir sürede biter. Onu söylemek istiyor arkadaşlar. Paça ıslanmadan balık tutulmaz. Evet arkadaşlar. Eğer zorluklara katlanmazsan iyi bir başarı elde edemezsin anlamıyla aynı doğrudur. Yani paçamı da ıslatacağım. Elimden geleni yapacağım ki zorluklarla mücadele edeyim, başarıyı elde edebileyim. Doğru cevap Denizli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzereyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.